İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Bu yirmi milyar dolar nereden geldi? Merkez Bankası verisini Uğur Gürses paylaştı. yirmi altı Temmuz haftasında doksan sekiz milyar dokuz yüz seksen dört milyon dolar olan brüt döviz rezervi dokuz Ağustos haftasında yüz on iki milyar kırk milyon dolara yükseldi. Yaklaşık on üç milyar dolar rezerv artışı var. Bu hesapta parite etkisi yapılmadı. Çünkü aynı zamanda diliminde parite yatay bir seyir izledi. B D D K verisine göre de yirmi iki Temmuz haftasında iki yüz otuz üç nokta dört milyar dolar olan yabancı para mevduatları on bir Ağustos itibarıyla iki yüz kırk bir nokta yedi milyar dolara yükseldi. Yaklaşık artış yirmi milyar dolar ama tekrar edelim, burada parite etkisi hesaplanmadığı gibi bir de iç içe geçme durumu var. Onu da şöyle izah edeyim. Mesela bankaya on milyar dolar geldi. Banka bunun yaklaşık yüzde yirmi beşini Merkez Bankası'na mevduat karşılığı olarak gönderiyor. Bankada o on milyar dolar gözükürken ayrıca Merkez Bankası'nda da iki buçuk milyar dolar rezerv artışı gözüküyor. Nereden bakarsak bakalım en az on beş milyar dolarlık bir yabancı para artışı yaşanmış. Bu para da nereden gelmiş olabilir? İlk akla gelen konu elbette yurt dışından bir sermaye girişi olması. Mesela Putin mi yolladı ya da Suudi Arabistan mı yirmi milyar dolarlık paketin ilk dilimlerinden yolladı? Belki de Birleşik Arap Emirlikleri'nden karşılıklı ziyaret sonrası karşılık parası mı geldi? Henüz hiçbir bilgimiz yok. Lakin burada tek konu şu: bir ülkeden ülkemize bu kadar yoğun bir para trafiği oluyorsa bu akış ne kadar şeffaf? Şeffaflık önemli. Çünkü bu sermayenin ne karşılığı geldiğini öğrenmemiz gerekiyor. Bu tür trafikler ülkenin bir anlamda milli güvenlik sorunu dahi olabilir. Günü kurtarma adına ülkenin geleceğinden nelerden feragat ettiğimiz önemli. Bu tür politikalara aslında ikinci Abdülhamit döneminde de rastlıyoruz. Mesela Kıbrıs'ı İngiltere'ye verme gibi. on beş yirmi milyar dolarlık yabancı para artışının tamamını yurt dışı olarak görmemek gerekir. Mesela bir kısmının turizm gibi gelirlerden kaynaklanmış olabileceğini de düşünmeliyiz. Ama bu sefer tersi durum da aklımıza geliyor. Mesela bu tarihler arasında K K M'de üç nokta iki milyar dolarlık T L varlık artışı var. Yani bir kısım döviz bozdurulmuş ve T L'ye de geçmiş olabilir. Kafaları çok karıştırmayalım. Ülkemizde son üç haftada yaklaşık yirmi milyar dolarlık bir yabancı para artışı yaşandı. Bu artışın kaynağını ve nedenlerini bulmamız ve öğrenmemiz gerekiyor. Sadece seçimi atlatmak için ileride çok büyük maliyetler ödeyeceğimiz bir güvenlik sorununa gitmemeliyiz. Bu politika koltuk politikası olabilir ama ülke politikası olamaz.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.